Şu anda Menüçehr Camii'deyiz. Sultan Alparslan'ın Kafkas'tan gelip ilk cami yaptırıp namaz kıldığı yer burası. Güzel tadilat çalışmaları, restore etmeler falan var burada. Ee, hepsinden çok memnunuz. Çok güzel gezerek, zevk alarak geziyoruz buraları.
Sultan Alparslan'ın ilk e, namaz kıldığı yerdeyiz ve burası buradan geçerken Kafkaslardan ilk Anadolu'ya giriş yaptığı yer, yani ilk adımların atıldığı yer burası. Muhteşem bir atmosferi var ve gerçekten tarihte zamanda yolculuk yapmış gibi hissediyoruz.
Evet, burası Türklerin Anadolu'da inşa ettiği ilk camisi olan Ani Ulu Cami. Ee, Sultan Melikşah'ın emriyle e, dönemin ünlü komutanlarından Ebul Men- Menuçehr tarafından bin yetmiş iki bin doksan iki yılları arasında inşa edilmiş bir cami. Camimiz e, Anadolu'daki Türk cami geleneğinin, Ulu Cami geleneğinin Anadolu'daki ilk temsilcisi. Derinlemesine üç sahanlı planı, iç avlu geleneğini yansıtan düzenlemesi ve mihrap önü kubbesiyle bu geleneğin en iyi temsilcilerinden, ilk temsilcilerinden birisi. Özellikle kuzeybatı köşesinde yükselen kare kaideli, sekizgen gövdeli ve tek şerefeli minaresiyle de yine Büyük Selçuklu cami mimarisinin bütün özelliklerini yansıtmakta. Yine minaresi gövdesindeki küfi hatla yazılmış Bismillah lafzıyla da oldukça dikkat çekmekte.